Öncelikle bize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni kamera aldık ve onunla, onu inceleyeceğiz. Ee, şimdi inceleyelim.
İnceleyelim. Evet, Piranha'nın Full H D Action Cam on bir yirmi beş olarak geçiyor. Bunlar aksiyon kamerası diyorlar biliyorsunuz. Böyle güzel bir görünüm yapmışlar. Üstte cam falan koymuşlar. Fiyat olarak piyasadaki ürünlerin çok altında bir ürün. Çoğu kişinin beklentisini karşılamayabilir ama fiyat olarak oldukça avantajlı bir şey. Bu arada bu üstte ayrı böyle camlı bir şey yapmışlar. Ayrıca içini açıyoruz. Aparatları çok olarak gösteriyor ama birçok aparatta ıvır zıvır aparatlar. Şöyle çıkaralım. Yani şarj kablosunu bile ekstra bir özellik olarak koymuşlar içerisine. Bisikletlere, işte ondan sonra selfie çubuğuna, kaska takılmak üzere de bir sürü aparatı var. Bilgisayardan ve diğer, e, şey cihazlardan, U S B giriş cihazlardan şarj edilebiliyor. Şimdi kameramızı da açalım. En büyük özelliği su altında da çalışılabiliyor olması. Gördüğünüz gibi. Sırf dışındaki kap bile ortalama yüz elli lira civarında. Ama bu kamerayı orta, e, seksen ila yüz yirmi lira arasında internet sitelerinde bulabiliyorsunuz. Şöyle bir açalım isterseniz. Görüntü kalitesi on iki megapiksel demiş. Ee, ama o kadar olmayabilir ya da beklenen netliği vermeyebilir. İsterseniz şöyle bunu da açalım. Su geçirmez kabı. Şurada bir, e, çekilecek yeri var. Onu çekiyoruz ve tırnağımızla diğer taraftan havaya kaldırdık mı açılıyor. Kullanımı, açılımı çok rahat. Açtığınız zaman da şu şekilde kameraya ulaşabiliyorsunuz. Oldukça küçük bir kamera. Gördüğünüz gibi. Ayrıca içeriden özelliklerine de ulaşabiliyorsunuz. Kamera çekimi, fotoğraf çekimi de yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda kamera kaydı yapıyor. Kullanımı çok kolay. Şöyle tekrar yerine koyabiliriz. Su geçirmiyor. En büyük özelliği de bu zaten. Takarken de şuradan şu şekilde ekleyip üstten bastırdığınız anda gayet kolay. Daha sonra bunu çıkartarak da kullanabiliyorsunuz ayrıyetten. Piranha'nın Full H D on bir yirmi beş kamerasını inceledik böylelikle. Teşekkürler.